Merhaba çocuklar, ben üçüncü sınıf öğretmenlerinden Ayşe Güvenler. Bugün sizlerle beraber konumuz dil bilgisi dersinden kişi zamirleri. Gelin hep birlikte şimdi kişi zamirlerini inceleyelim. Evet çocuklar, soru cevap şeklinde birlikte ilerliyoruz. Sizlere dün atmış olduğumuz kişi zamirleri konu anlatımıyla ilgili hazırlamış olduğumuz soruları birlikte çözelim. Aşağıdaki cümlelerde geçen kişi adları yerine ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimelerinde uygun olanı koyarak cümleleri yeniden yazıyoruz. Örnekte ilk başta verildiği gibi sizlere çocuklar. Oya ödevini yapmalısın. Oya yerine neyi kullandık? Sen ödevini yapmalısını. Şimdi kişi zamirlerini tekrardan e, hatırlatma yapıyorum çok kısa bir şekilde çocuklar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar olaraktır. Şimdi gelelim ikinci örneğimizi sizlerle beraber çözelim. Evet. Aslı bugün gelmedi. Evet, sizce bu cümleyi nasıl tekrardan kurabiliriz? Aslı yerine ne koymamız gerekiyor? Evet, sanki duyar gibi oldum cevaplarınızı çocuklar. O bugün gelmedi. Çok güzel. Şimdi diğer e, sorumuzu inceliyorum hemen sizlerle beraber. Ömer dokuz yaşında. Sizce e, Ömer yerine ne koyup cümleyi tamamlıyoruz, tekrar yeniden oluşturuyoruz? Evet. Ömer yerine o dokuz yaşında. Diğer sorumuz. Annem, babam ve ben pikniğe gittik. Sizce ben, sen, o, biz, siz, onlardan bu cümleyin hangisini kullanarak tekrardan kurabiliriz? Çok güzel. Biz pikniğe gittik. Çok güzel çocuklar. Şimdi diğer sorumuz. Betül, Sinem ve Sıla ders çalışıyorlar. Sizce buraya ne gelecek? Tekrar bakalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Sizce en uygun ne olur çocuklar? Sizi duyar gibi oluyorum tekrardan. Evet, onlar ders çalışıyor. Çok güzel. Diğer sorumuz. Berke neden bize gelmedin? Evet, hemen tekrardan e, duyar gibi oluyorum sizleri. Berke yerine ne koymamız gerekiyor?
Sen neden bize gelmedin? Aferin çocuklar. Gerçekten çok güzel. Şimdi burada çocuklar bir diğer ikinci sorumuzda ise yapmamız gerekenleri hemen sizlere yardımcı olalım. Verilen cümlelerde adın yerine kullanılmış sözcükleri bulunuz ve yandaki kutucuğa yazınız. Şimdi biz, biz bu akşam tatile çıkıyoruz. Sizce burada hangi sözcük e, adın yerine kullanılmıştır çocuklar? Tekrar cümleyi okuyayım. Biz bu akşam tatile çıkacağız. Duyar gibiyim. Çok doğru. Biz sözcüğü adın yerine kullanılmıştır. Diğer sorumuzu sizlerle beraber hemen çözelim. Onlar İstanbul'da yaşıyorlar. Sizce adın yerine hangi sözcük e, kullanılmıştır burada? Burada mesela Ali ile e, Pembe İstanbul'da yaşıyor olabilirdi, yaşıyorlar olabilirdi ama onun yerine hangi kelimeyi kullanmış? Sözcüğü kullanmış. Hemen bakıyorum. Çok doğru. Duyar gibiyim. Onlar. Çok güzel çocuklar. Peki diğer bir sorumuz. Siz ne zaman geleceksiniz? Şimdi tekrardan hatırlatalım sizlere. Adın yerine kullanılan kişi zamirleri yani ben, sen, o, biz, siz, onlar. Buradaki hemen cümleye bakalım. Siz ne zaman geleceksiniz? Peki burada adın yerine kullanılan sözcük hangisi? Duyuyor gibiyim. Siz. Aferin çocuklar. Şimdi diğer sorumuz. Sen okula gittin mi? Burada hangi sözcük adın yerine kullanılmıştır? Düşünelim. Yani burada Ali okula gittin mi yerine hangi e, sözcük kullanılmış? Bakın en başta sen okula gittin mi sözcüğü. Evet. O yalan söylemez. Burada hangi e, sözcük adın yerine kullanılmıştır? O. Çok doğru çocuklar. Evet. Onlar ile oynamak istiyorum. Yani örneğin burada düşünün ki arkadaşınız Mehmet, Mustafa, e, Derviş. Onlar kelimesi burada toplu olarak kullanılan adın yerine kullanılmış sözcük. Çok güzel çocuklar. Devam ediyoruz. Siz buraya gelin. Burada sizce hangi kelime adın yerine kullanılmıştır? Düşünelim. Ve siz buraya gelin. Siz sözcüğü adın yerine kullanılmıştır. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evde kal, güvende kal.